Anneciğim, seni robota dönüştüreyim mi? Böyle bir robot olmak ister misin sen de?
Evet.
Güzel olur mu? Böyle bir robot olmak ister misin?
İsterim.
Tamam o zaman. Hadi gel buraya uzan şimdi. Buraya uzanalım. Hadi uzan Clara'nın yanına. Clara'nın yanına uzan. Ben bütün oyuncakları senin yanına dizeceğim. Robot yapacağım senden. Tamam mı? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam, hadi başlayalım. Robotu da buraya katalım mı? Robotu da buraya kattım. Gördün mü?
Anne, bak kulübe çok güzel.
Evet, seni izliyorlar. Ellerini de böyle kat. Bunları da kat. Şimdi bir sürü oyuncak getireceğim sana. Hazır mısın? Tamam, başlıyorum. Kıpırdamak yok ama, tamam mı? Kıpırdamak yok. Bunları dizene kadar öyle duracaksın. Olur mu?
Olur.
Tamam, kıpırdarsan robot olamazsın. Şimdi nasıl bir robot olacaksın acaba? Bakalım nasıl bir robot olacak Ella. Devam edelim bakalım. Nasıl bir robot olacaksın acaba? Heyecanlı mısın? Bakalım nasıl bir robot olacakmış Ella. Kıpırdama, kıpırdarsan robot olamazsın.
Evet.
Geliyor, çok az kaldı. Şunları da katalım. Ella, çok güzel bir robot oluyorsun. Şunları da katalım. Elini böyle katar mısın? Çok az kaldı. Bakalım nasıl bir robot olacaksın.
Anne, de yap.
Yapacağım, orayı da yapacağım. Kolunu uzat. Tamam. Bunu da uzat. Böyle.
Anne, anne, foto.
Tamam, sen uzat kolunu. İyi misin? Hazır mısın? Böyle uzatır mısın? Hı, şöyle uzat ki kolların da olsun. Az kaldı. Az kaldı, bitiyor. Kafanı da yaptık mı bitiyor. Kafanı da yapalım. Çok tatlı oldun. Dur, az kaldı anneciğim.
Hop. Ella kalkmaya hazır mısın? Robot oldun şu an. Hadi yavaşça kalkalım bozmadan. Bozmadan kalk bakalım. Oo, yavaşça kalk. Aa, bozdum biraz. Aa, birazcık bozuldu.
Biraz.
Düzeltelim geri dur.
Hani şekerler yapalım.
Ay bozma bir dakika anneciğim. Ella lütfen.
Şekerler.
Ella'nın robot olmuş hali. Bakın nasıl kocaman oldu. Aynı bu çelik gibi. Ella bak. Kalk bakalım senin şeyine, robotuna. Biraz bozuldu ama yaptık. Ella'nın robotu da bu şekilde. Aynı çelik gibi oldu. Çeliği ortaya katalım mı böyle? Bak.
Anne,
Robot oldun sen.